Merhaba arkadaşlar. Bugün internette gördüğümüz futbol topunun yumurtanın beyazı ve toz kırmızı biber ile tamir edilişini anlatacağız. Şimdi bir tane yumurtanın beyazını kullanıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekleyerek güzelce homojen bir karışım elde edesiye kadar karıştırıyoruz çay kaşığının yardımıyla. Bunu iyice böyle yedire yedire yaparsanız yavaş yavaş daha iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Kenardaki e, biberleri de ekleyebilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Mümkün olduğunca çok karıştırın. Sonrasında bir tane şırıngamız var. Enjektör ile kullanacağımız bu kalın uçlu bir şırınga. E, yumurtanın beyazı ve karışımımızı karıştırıyoruz, çekiyoruz içine. Sonrasında iğnenin ucunu takarak o topumuzun sibop kısmından e, içeriye doğru enjekte etmeye başlayacağız. Bunu yavaş yavaş yaparsanız daha e, verimli bir sonuç alacaksınızdır. E, ilk başta iğnenin ucu tıkanabilir. Bunu hafiften bir çıkartarak tekrar havasını alarak tekrar içine indirebiliyorsunuz. Bakın e, tıkandığı noktada tekrar geriye çekerseniz şırıngayı ucu açılıyor. Ondan sonra tekrar enjekte etmeye devam edebiliyoruz. Ee, eğer karışımınızda kaldıysa onu tekrar şırıngaya çekerek e, iğneyi çıkarmadan topun içine doğru indirebiliyorsunuz. Sonrasında topun e, şeyini, iğneyi çıkartıyoruz toptan, siboptan. Ondan sonra şu şekilde sallamaya başlıyoruz topumuzu. E, bizim topumuz siboptan arızalıydı. Sibop olan kısma biraz daha ağırlık verdik. O tarafların tıkanmasını istedik. E, mümkün olduğunca ne kadar sallarsanız sizin için o kadar avantajlı olacaktır. O içerideki karışımlar topun her yerine bulaşmış olacaktır. Yeteri kadar salladıktan sonra pompamızın yardımıyla topumuza hava basmaya devam ediyoruz. Biraz daha sertleşecek. İyice havasını belli bir seviyeye getiresiye kadar şişirmeye devam ediyoruz. Sonrasında topumuz hazır oluyor. Birkaç defa bu şekilde yere sert sert vurduğunuz anda topumuz iyice şey yapacaktır. Bir gün durduğu zaman daha da sağlam olacaktır. Hepinize teşekkürler.